Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Dreams are the true mirror of the unconscious.
Bugün Free Fire videosuyla karşınızdayım. Bugün hiç böyle giriş mükemmel oldu. Oynamak isteyenler burada adım. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Dreams are the true mirror of the unconscious.
Bugün Free Fire'da yalnız Türk ve BR oynayacağım. Çok da ilk Free Fire videosu olduğu için yani çok da kafa karıştırmaya gerek yok.
Dreams are the true mirror of the unconscious. Dreams are the true mirror of the unconscious.
Yani şunun adını değiştireyim. Hatta bunun adını size bırakıyorum. İstediğiniz adı söyleyin. Ben buraya yazacağım. Vallahi diyorum yazacağım. Siz ne istiyorsunuz? Haydi bakalım. İlk önce yalnızla başlamak istiyorum. Yalnızlıkla.
Dreams are the true mirror.
Bu arada ses fazla gibi biraz kısayım. Şimdi ne alalım? Bunu alalım. Bunu alalım. Şu almasınlar. Ben çünkü bu silahı sevmiyorum. Yani seviyorum da fazla sevmiyorum yani. Neden aldım? Çünkü diğer turlarda bunu almasınlar. Bari ben alayım da. Abi dur bir daha çok. Anam. Gitmişti, iyi vurdu. Tamam. Bu canlı. %100 alırım ben adamı. Ya hay tüküreyim. Gitmiş can basmış. Neyse bir daha. Can bozma yani. Neydi? Moral bozmaya hiç gerek yok. Dur da. Tatlı unutmuştum lan. Bu daha çok vuruyormuş lan. Artık bunu alacağız. Değil bu. Kaç parmak diye oynuyorum sorarsanız ya da merak ederseniz kaçtı? 4 parmak. Yani şu ısıtma butonu şurada şu şey var ya şurada. İşaret ettiğim yerde bir de dürbün butonu var. Oradan anlarsanız. Bunun dürbün olsaydı yapardım. Tamam. Hayır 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 hayır. Ya burada.
2 saattir böyle sıkıyor. O geliyor, bu pompalıyla dalıyor. Tabii öleceğim. Hayır bari yani 2 saat uğraşıyorum, öleceğim. Bari bununla öleyim de yani. Hadi gireyim. Hayır hayır ya. Bekliyor bekliyor, sonra deli oradan öyle çıkıyor işte. Geri zekalı. Küfür için pardon, burayı keserim. Nasıl keseceğim? Keseceğim artık. Bunu alalım. Şunu alayım diyecektim ben. Ya gitmiş. Oh my god. Çık lan. Çıkmıyor. İnadına oğlum, o inat. Ya. Keşke yere atlamasaydım ya. Son saniye vurdu. Kafa gitti. Kafa yedim yani. Şimdi şuraya bir çek. Lan. Git işte. Dursun. Oğlum stop durma. Nane yedim ben. Ya oğlum duvarın arkasındayım işte ya. Evet. Allah'ım.
Dört canla. Şimdi serbest. Şunu bir alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Tamam. Şunu çekelim. Direkt şunları alacağım. Ya yemezler. Hayır. Mermin mi bitti? He?
Your mindscape is mine to reshape.
Güzel maçtı. Şimdi BR oynuyoruz. BR'ye değişeceğiz yani.
Dreams are the true mirror of the unconscious.
Benim grafiklerin ayarı ne? Hayır. Araf mı? Öyle bir harita mı var lan?
Be careful. Don't get stuck in your own mind.
Yeni geldi galiba. Bilmiyorum çünkü. Gitse çek. Ya şu görüntü bayılıyorum ya. Eskiden PUBG'ydi. Ada be. Ama bıraktım artık. Geri bile başlayamam. Dön de demeyin ya. Sen neydin lan? MPT.
Oyun başlasın. Takımlar inişe geçti. Bakalım nereye inecekler.
Şimdi nereye inelim? Tam olduğum noktada atlayayım ya. İyidir. Şimdi şu eve mi girsem, şuraya mı girsem? Şuraya gireyim ya. Ya da buraya girermiş gibi yapıp da sonra şuraya mı girsem? Şuraya. Yok ya, direkt buraya gireyim. İçeride adam var.
Öf. Geliyor. Bir pusalım. Ha. Arayalım. Ay canım yok. Bir şey değil miydi M4A1? M4A1 şey değil miydi bu? Antalya mıydı, öyle bir şeydi. Gidiyordum lan. Neler yapıyorum? Burada da anne alev yok. Bravo. Adam benim burada olduğumu bildiği için gelip delip de buraya gelmesi. Anam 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 anam. Buranın üst katı yok mu? Var. Var. Şöyle biraz bakalım. Alalım bunu. Alamıyoruz. Burada da adam ölmüş. Ya da öldürmüş mü? 3. Hey. Al. Hayır. Ya sıkmıyor ya. Ayağımı da vurdum. Şu drone var ya. Bazen seviyorum, bazen de sinir ediyor. Deleceğim lan, inadına deleceğim. Anam geliyor. Görmüş müdür? Bence görmüştür. Gir. Al al al. Şu adam bana geliyor. Dememiş. Ama yine de bana geliyordur. Ben dikkatli olayım.
Şunu alalım. Bu kalsın. Bütün şeyleri almış ya, mermileri. Neredeler şimdi? Gözükmüyorlardı. Şimdi biraz lootlanalım. 3 seviye kabza. İyi. İki çantamız var. Şuradan bir loot toparabilir miyiz? Buradan toparamıyoruz. Ha deli. Al bunu. Koş. Canları yoktur.
Triple kill.
Adamdaki loot'a bak. Biliyordum ha. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Bir de o var. 3. Taş. Dım. Geliyor. Ya ne? Canı taç, canı taç. Ya. Ya. Ya nasıl ölmüyor ya o? Bir daha oynayacağım. Bunu da oynadıktan sonra kapatacağım videoyu. Diyor. Ama hemen ölürsem yani 30'un üstünde 28'in üstünde ölürsem ya da 28'de ölürsem
Don't get stuck in your own mind.
yalnız Türk oynayacağım bir de sonra. Dom dom dom.
Ya da mezarlığa ineceğim. Bin bir kişi buraya atlıyor ya. Şuraya atlayıp lootlanıp sonra buraya mı gelsem ya da direkt şurada çatıda bir silah gördüm, onu ama alsam. Anam nane yedim. Savaşın. Savaşın siz. Hayır.
Double kill.
Ne yapıyorum? Anam. Ya! Adamın nasıl bir zonu var? Adamın nasıl bir zonu var? Allah'ını seviyorsan ya. Vallahi deli ediyorlar adamı. Neyse şuraya gideceğim. Mezarlığa atladım. Oradan buraya geldim. Neyse. Sorgulamıyoruz, yargılamıyoruz. İşimize bakıyoruz. No, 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 no. Niye deliyorsun? Niye deliyorsun? Önümde zaten adam var. Sen niye beni uğraştırıyorsun?
Triple kill.
Öldü mü?
Bu arada Free Fire hiç taydırma yapmıyor. PUBG yapıyor. Tam dürbün. Sıfır mesela. Hayır.
Quadra kill.
4 quadra.
Dominating.
Takımın yakıyor resmen.
5'te 5 mi? Gittim onu mu öldürdüm bir tane? Dürbün çok kötü ya.
Unstoppable.
Bir de muhafız duvarı toyayım da demiyor ha. Direkt çıkıyor. Değişti adam. Çok mermi oldu ya. TT cephanesinde. Bak bunu öldürdüm ben. Ben bunu öldürmüşüm. Oha. Bu adamı öldürdükten sonra şuraya bunu attım. Onu öldürdüm. Ama iki yani adam. Dur buraya. Hemen. Ne?
Ya tamam. Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.